Son dönemde bazı yarışma ve eğlence programları çocukları istismar ettiği iddialarıyla gündemde. Eleştirilen programların başında da A T V'deki Bir Şarkısın Sen isimli yarışma geliyor. Psikologlar çocukların küçük yaşta şöhretle tanışmasının onların geleceğini olumsuz etkilediğine dikkat çekiyor.
Biz çocukların çocuk şarkıları söylemesini isteriz. Biz çocukların çocuklar gibi giyinmesini isteriz. Ee, çocuklardan yetişkinlerin rolüne bürünmesini değil, e, içinden geldiği gibi davranmasını bekleriz.
Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu.
Küçücük çocukların reyting uğruna ekran yıldızı haline getirilmesine yönelik eleştiriler artıyor.
Dam üstüne çul sere, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy.
Bu yarışmalarda çocuklar kaldırabileceklerinden fazla bir heyecan durumuyla e, yüz yüze bırakılıyorlar.
Gelse de en acı sözler dilime.
Yarışma psikolojisi içinde oldukları için yine başa çıkabilmek güçlerinden daha e, üst düzeyde bir kaygıyla başa çıkmak zorunda bırakılıyorlar.
Psikolog Çağla Emeksiz Kınalı, ekranda bu şekilde yarışan miniklerin ileride problemlerle karşılaşabileceğine dikkat çekti.
Yaşın üstünde türküler, şarkılar söylemeleri, yaşının üzerinde e, giyim kuşam içinde olmaları, e, sonuçta çocukların ruh sağlığını yine olumsuz etkileyen bir faktördür. Çocukların yarışma esnasında e, yönetilmek durumunda kalmaları, sonuçta çocukların orada içlerinden geldiği gibi davranmalarına izin verildiğini pek sanmıyoruz.
Kınalı, çocukların okul başarıları ve sosyal hayatlarının olumsuz yönde etkilenebileceğini söyledi.
Bak neler oldu.